Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen Çobanhamidiye Köyü'nden herkese selamlar. Değerli izleyicilerimiz, sekiz bin sekiz yüz metrekare resmi kadastro yolu olan köy yoluna yüz metre mesafede arkadaşlar. yüz metre aşağısı köye giden yol. Bizim kadastro yolumuz da burası. Bakın aracınızla yanına kadar geliyorsunuz değerli izleyiciler. Yerimiz ise o kadar güzel ki hem ormanlara cephe, hem kadastro yolu var, hem düz, hem de arkadaşlar şekli kare. Tam şu an arkamda bulunan yer. Bakın açık alan bu şekilde ve arkası komple ormanlar. Hafif de güneş vurdu şu an oraya doğru. Ağaçlara çok güzel bir görüntü var şu an. Bakın ben de görebiliyorum ekrandan. Burada da bakın şuradaki ağaçlara kadar gidiyor. Böyle bu şekil dönüyor arkadaşlar. Yerimiz komple ekilip dikilebilen bir alan. Ben şimdi kamerayı alıyorum sevgili izleyiciler. Güneş de çıktı. Aziz de şimdi size burayı drone ile çekecek. Drone videosunu detaylı izleyin çünkü arkadaşlar çevreyi çok iyi gösteriyor drone. Yanında ne var? Yolu gösteriyor, kadastro yolunu, ormanın büyüklüğünü gösteriyor, köye mesafesini gösteriyor. Çok güzel bir yer. Gerçekten ben e, şeklinin kare olduğunu parsel sorgulamada görmüştüm. Fakat buraya gelince bu kadar güzel bir yerle karşılaşacağımı beklemiyordum değerli izleyiciler. Gerçekten harikaymış. Hatta bunu da Instagram kanalımıza e, bir yarım saat sonra yükleyeceğim. Bugün cuma günü arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum ama tabii biz bu videoyu muhtemelen birkaç gün sonra atarız. Çünkü sırada bekleyen videolar var. E, yetişmiyor, her gün her gün atamıyoruz ama bütün videoları görmek istiyorsanız arkadaşlar Instagram kanalımıza bakın çünkü oraya Çok atabiliyoruz, bol bol atıyoruz. Bakın gerçekten tek kelimeyle süper gözüküyor. Ormana cephe olması, yerin beş dönümden büyük olması, elektrik yok arkadaşlar. Bu bölgede su bulunur çünkü Çoban Hamidiye. Bu köyde o kadar çok su var ki e, köyün böyle bazı noktalarında iki üç tane çeşme var yan yana. Bu yolda da arkadaşlar iki tane çeşme gördüm ben gelirken. Zaten siz de geldiğinizde o çeşmeleri göreceksiniz. O yüzden burada su bulunur. Buraları bilen birinden destek alınarak suyu bulabiliriz. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. O köşedeki ağaç sınır. Bu ağaçlar sınır. Bakın gösteriyorum. Arkası zaten ormanlar sınır. Burada arkadaşlar şunlar. Bakın komşuyla bizi ayıran şurası. Küçük küçük olanlar dönüyor. Bu köşeye kadar gidiyor. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tek kelimeyle harika. Ve aracımız da orada. Aracımızla arkadaşlar yüz metre resmi kadastro yolu. Kadastroya bizzat sordum. Resmi kadastro yolu arkadaşlar. Buradan yüz metre sonra köye giden yol var arkadaşlar. Stabilize yol. Yol sorunu yok. Dediğim gibi elektrik yok. Elektrik uzak, çok pahalı olur. O yüzden buraya bir e, güneş paneli kendi ihtiyacınızı görecek kadar. Arkadaşlar köşeye, şuraya, üstlere falan güzel bir şöyle bir ahşap ev ya da konteyner koyabilirsiniz. E, etrafını tel çitiyle çevirip içerisine meyveler ekip küçük böyle bir saya yaparsınız. Hayvan sayası, dam. Güzel burada hobi amaçlı meyveleriniz olur, sebzeleriniz olur, tavuklarınız olur, koyun, keçi olur. Burada size sekiz bin sekiz yüz metrekare alan çok yeterlidir. Tabii şu an yapraklar da döküldüğü için sonbahara giriş yaptık. Yapraklar dökülmeye başladı. Ama burayı bir de Mayıs'ta hayal edin. Yerler, her yer yemyeşil, yapraklar yeni açmış. Ya ben buraya bayıldım. Bakar mısınız arkadaşlar? Süper bir görüntü var. Aziz fotoğrafı bol bol alalım. Bunu sahibinden nokta com'a güzel girelim böyle. Çünkü gerçekten ben çok beğendim burayı. Arkadaşlar bakalım bu güzel tarla kimin olacak? Telefon numaralarımızı söylüyorum. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin, sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Sevgili izleyiciler, yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Verdiğiniz destekler için herkese teşekkür ederiz. Bakın aracımız ve yerimiz yan yana şu an. Hoşça kalın.